Merhaba arkadaşlar. Okullarda son durum nedir? Gelişmeler nelerdir? A'dan Z'ye hepsini aktaracağız. Yeter ki aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizlerin destekleri çok önemli. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar son durum nedir? Birçok arkadaşımız bu konuyu merak ediyor. Gerek sınıfta kalma gerekse nakil vesaire her şey. Sınıfta kalmada son durum şu şekilde. Sorumluluklar silinmediği sürece ki bir aylık bir süreç geçti üstünden, o nedenle silinme ihtimali yüzde çok düşük, %5'lerde, %10'larda. O nedenle muhtemelen sorumluluklar silinmediği sürece sınıfı geçeceksiniz. Bu bir. Nakillere baktığımızda bazı Milli Eğitim Bakanlığı kurumları açıldı diyor, bazıları açılmadı diyor. Şu an durum karışık ama nakiller önümüzdeki hafta itibariyle başlayacaktır. Çünkü geçen sene de 20 Temmuz itibariyle başladı nakiller. Bu sene de yine Temmuz'un sonuna doğru başlayacaktır nakiller. Merak etmeyin, nakiller açıldığında sizlere belirteceğiz. Bu ikinci bir konumuz. Üçüncü bir konu, Açık Öğretim Lisesi'nde sınavlara girdiğinizde dikkat edin arkadaşlar. Sınav süresine, sınav saatine ne varsa hepsine dikkat edin. Aksi takdirde sınıfta kalma durumunuz olabilir. Yani geçememe durumunuz olabilir. Biz zaten bunları size bundan önceki videoda açıkladık. Bununla birlikte vaka sayıları artıyor. Vaka sayılarımız 100 bini geçti, haftalık 120 binlerde ve bu şekilde giderse maske takma zorunluluğu özellikle okullara tekrardan gelebilir ve özellikle okullarda ders süresi yine kısaltılabilir. Peki ders süresi neden kısaltılır? Çünkü öğrenciler uzun bir süre bir arada kalmasın diye bu şekilde ders süresini kısaltması gündeme gelebilir arkadaşlar. Bunu da sizlere aktaralım. Tabii ki öğrencilerin aslında istediği bunlar. Yani ders süresi vesaire azaltılsın ama pandemi buna da bir bahane oluyor. O yüzden öğrenciler de aslında bu şekilde aslında istiyor. Umarız öğrencilerin istediği olur. Yani tabii ki pandemi artmaz ama umarız aslında Milli Eğitim Bakanlığı ders sürelerini de azaltır. Çünkü gerçekten ders süreleri öğrencilere bir tık daha uzun geliyor. Bunu da belirtelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.